Burası 88 bin nüfuslu Anadolu'nun en zengin şehirlerinden birisi Manisa. Ama şimdi geriye kalan sadece duman, kül ve sessizlik. 10 binin üzerinde ev, 2700 dükkan, 13 cami, 19 han, 3 fabrika ateşe verildi. 3500 kişi diri diri yakıldı. Yangın bir rastlantı değildi. Şehir planlı olarak ateşe verildi. Caddeler, sokaklar aynı anda yandı. Kaçmak isteyenler alevlerin gölgesinde saklandı. Kadınlar, çocuklar Manisa yanarken dağlara tırmandılar. Alevlerin ışığında ısındılar, korkudan titreyerek. Dervişlerin yeri Mevlevihane'den geriye sadece taşları kaldı. Akıncılar Camii içeride sığınanlarla birlikte dinamitle ve benzinle yakıldı. İçindeki tedavi altındaki 8 hastayla beraber Sıhhat Yurdu Hastanesi de yakıldı. Yaralıydılar. Kaçamazlardı. Çeşnigir Camii ise bombalarla havaya uçuruldu. Camiye sığınanlar yoktu artık çünkü caminin kendisi yoktu. Manisa'da 36 camiden sadece birkaçı ayakta kalmıştı. 150 milyon liralık servet kül olmuştu. Kurşunlu'daki kız okulu yangından sonra bir daha çocuk sesi duymadı. Hükümet konağı, devletin kalbi de küle döndü. Şehrin %90'ı yok edilmişti. Demiryolu İstasyonu Caddesi, sessiz, terk edilmiş, kül içinde. Şehrin nabzı artık atmıyordu. Artık ne tren vardı ne de insan sesi. Yaşam çizgisi kopmuş, sokaklar bomboş ve harabe haldeydi. Yunan komutanı Filipos her şeyi yok etmek için belediyenin bu balkonundan talimatlar veriyordu. Her şeyi yakın diyordu ve gülümseyerek izliyordu. Yunan ordusunun kaçarken yak politikasıydı bu. Yangının, yıkımın ve korkunun ardından gelen bir yardım eli, Hilal-i Ahmer. Hilal-i Ahmer görevlileri Yunan vandallığının mağduru 9000 kişiye yardım etti. Onlara bir battaniye, bir tas çorba, biraz umut verdi. Yanan şehirde insanlık yeniden filizlendi. Yangının harabeleri arasında evsiz ve yaralılar yaşamaya çalışıyordu. Canını kurtaranlar dağlarda susarak ağlıyordu. 3 günde 88 bin kişilik bir şehir küle dönmüştü. Bu bir yangın değildi. Bu bir yok edişti.